Merhaba hocam. İstediğiniz ödevin videosunu çekmek için bir başlangıç yapalım dedim. Ben Meriç Yaman. Sizin öğrenciniz G2201 3 tane 029 numaralı öğrenciniz.
Ben de Emre Ülgen G2201071 numaralı öğrenci. Bugün arkadaşımla beraber YGT ödevi için buluştuk ve ödevimize başladık. İşte öncelikle kamerayı nasıl... Evet hocam, burada önümüzde simülasyonumuz açık bir şekilde devremizi yapmaya başladık. Burayı takip ederek devremizi kurmaya başlıyoruz.
Tamam. Çek çek onu. O da mı dondu?
Şunu kopartsana. Evet.
Kondansörleri ekleyerek tekrardan <clears throat> kayıtımıza devam ederiz. Kondansörleri ekleyerek ona göre şekillendirerek öncesinden devreyi bir şematize ederek kabloları çekiyoruz. Hatları oluşturuyoruz. Şu anlık
bu sistematikle ödevi yapmaya devam edeceğiz. Şu anda yüksek gerilim tekniği ödevimizin artık son test aşamasına geldik. Kartımızın testini yapacağız. Prize bağlayıp
devremizde 31 tane kondansör, 31 tane diyot kullandık. Kondansörlerimiz 150 nanofarad değerinde. Kullandığımız diyotlar da zaten 1N4007 tipinde. Devremizi çalıştıracağız arkadaşımın dediği gibi.
Devremizde 200 miliamperlik bir sigortamız bulunuyor. Aksi bir durum ihtimaline karşı. Evet, şu an buraya elimi yaklaştırdığım zaman o serinliği hissedebiliyorum. Yani elime net bir şekilde bir serinlik gelmekte. İsterseniz arkadaşım da denesin.
Yaklaştırdığımda gerçekten bir serinlik hissi hissediyorum. Çok da yaklaştırmıyorum. Çünkü çıkışında 10 kilovolta yakın bir gerilim elde ediyoruz sonucunda.
Kapasitörümüz arasında hemen hemen tanesine 600 volt gerilim düşmekte.